Açmış.
Tamam.
Ben soruyorum.
Hayır canım.
Ha, tamam.
Aa.
İlk önce Matilda'da sizin de doksanlar rüzgarı esmiş. Çok keyifli bir geceydi.
Evet. Kesinlikle öyle. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, İstanbul'a güzel bir mekan daha geldi. Çok sevdiğimiz dostlarla birlikte. Ee, ben de sevgili Zeynep Dizdar'la sahne aldım.
Evet.
Bundan sonra da devamı gelecek. Ee, güzel sahnelerde seyircilerimizle, dinleyicilerimizle buluşacağız bundan sonra.
Harika. Harika. Bayağı bir insanlar özlemiş galiba doksanları.
E, doksanlar özlenmez mi? Ama bizim zamanımız zaten çok özel zamanlar.
Evet.
Hala e, seyrettikleri ve sevdikleri sanatçıların çoğu doksanların sanatçıları diye düşünüyorum. E, arkamızdan bizi takip eden e, genç kardeşlerimize örnek olduk. Şu anda onları dinliyorlar aslında bütün müzikseverler.
Evet.
E, örnek olmuş olmanın dışında da doksanlar zaten ölmeyen bir zaman dilimi. Müzikalitesiyle, armonik yapısıyla, anlayışıyla çok farklı.
Evet. Tabii.
Hatta yaşayış biçimi de çok farklı olan bir zaman dilimi.
Sizin de birçok hitiniz var doksanlarda imza atmışsın.
Oradan buralara geldi. Aynen öyle. Çok fazla hatırlanmayabilir.
Evet.
Ee, olunca aa biliyoruz denilen ve e, zaman dilimi içerisinde bizimle birlikte e, gençliğini, işte orta yaşlılığını yaşamış olan insanların çoğu çok iyi biliyorlar.
Evet. Evet.
Ee, onları da gündeme getirmek çok arzu ederim ama yeniler varken diyorum hani yenileriyle birlikte bir şey yapmak lazım değil mi?
Artık evet, yenileri de konuşalım.
Ne dersin?
Güzel bir projeniz varmış. Eski eş.
Güzel bir projemiz var. Biz e, sürpriz proje dedik ona. Ne diyorsun bu konuda Beste Hanım?
Evet.
Beste Hanım'la evet.
Sevgili Tayfun'un eşi Bella'nın aslında aklına gelen, e, onun bunu açığa çıkardığı bir enerji aslında.
Evet.
Ona tekrar teşekkür etmek istiyorum. E, sürpriz mi kalsın bilmiyorum, hani ne kadar söyleriz ama çok güzel bir şey olacak.
Şimdilik sürpriz kalsın ama bu zaten anlaşılmıştır.
Bu bir şarkılık değil mi?
Bu müzik çalışması, bu şarkı olacak, bir düet olacak.
Bir düet.
Ee, sürprizimiz herhalde e, sevilen bir eserle e, bunu yapacak olmamız.
Evet.
O sürpriz olarak kalsın.
Bir cover mı olacak? Yeni bir beş şarkı mı?
Ee, aslında ona daha karar vermedik.
Hmm.
Zaten herhangi bir şey söylersem sürpriz de olmaz. Yeni de olsa sürpriz olmaz, eski de olsa sürpriz olmaz.
Evet, hemen anlaşılır. <laughs> Evet.
Evet.
Söylersek eğer, ama sürpriz olarak kalsın. Yine de e, enerjinin e, tuttuğunu e, düşünüyoruz. Evet, eşim Bella'nın e, katkılarıyla sağ olsun.
Evet.
Kendisi de burada bu birlikteliği alan.
Çok keyifli. Kendisi de orada. Ama e, Mimar Hanım e, bu tarz röportajlarda pek e, sıcak değil henüz.
<laughs> Arka plan.
<laughs>
Evet.
Evet.
Ee, biz
E, neler söylemek istersin bu konuyla alakalı? Şarkıcılık sizin için ne ifade ediyor Beste Hanım? Ki içinde büyüdünüz.
Çok seviyorum. Eee, şarkı söylemeyi çok seviyorum. Şarkıcı mıyım? Hayır. Ancak, eee, zaten Tayfun'la tanışma sebebimiz de konservatuvarda. Tayfun abi, Tayfun abiydi.
Biz konservatuvar arkadaşıyız bu arada, evet.
Konservatuvardan arkadaştık, evet.
Aa, öyle başladı.
O klarnet bölümündeydi, ben bale bölümündeydim. Eee, adım Beste. Zaten müziğin içinde büyüdüm ve benim için vazgeçilmez.
Tabii.
Müzik dinlemeyi çok seviyorum. Söylemeyi çok seviyorum. Dedik Bella'nın böyle güzel bir teklifiyle neden olmasın? Birlikte bir şey adım atıp belki sonra devamı gelir.
Evet.
Farklı şeyler olur. Daha büyük sürprizler olur. Her şey mümkün, değil mi?
Yani Be Bella Hanım da hani çok medeni bir şekilde bunu yansıtmış.
Ses. Evet, kesinlikle öyle.
Çünkü hani herkesin böyle çok yapabileceği bir durum değil hani.
Çok.
Siz bu
Ee, çok medeni bir davranış hakikaten ama zaten, e, dünyamızda kaosun olduğu, savaşların olduğu görüyoruz işte çok yakından, yani neredeyse içine girecekmiş gibi hissediyoruz artık.
Evet. Evet.
Bu zaman diliminde güzelliklerin, e, güzel şeylerin, e, ve ruh güzelliklerinin ortaya çıkması gerekiyor artık. Hani olur, geçmişte herkes olur. E, biz mesela genç insanlardık.
Evet.
Şimdi toplumun önünde olmuş olmak ve genç olmak başka bir şey.
O zaman. Evet.
Ama, e, hani eskiler der ya, yaş kemale erdiğinde her şeye daha farklı bakıyorsunuz. E yine Beste Hanım'ın, e, işi dolayısıyla zaten enerjisi yüksek.
Evet.
Benim enerjim hep yüksekti. Kendisi de kabul ederse.
Evet.
Tabii ki.
E, enerji buluşması diyelim. E, şimdi müziğin içine doğmuş birisi, müziğin içine doğmuş birisiyim.
Evet.
Benim dedem, babam, ben. E, Beste Hanım'ın, e, babası keza. E, e, mod kesinlikle hani bizim müzikten anladığımızla alakalı olan şey, müzik anlamında.
Evet.
Ve sürprizimiz de buradan gelecek. Güzel olan taraf da o zaten.
Şimdi bu sürp-
Yani babadan kızına geçmiş olan genetik kodlarla benimkiler.
bu sürprizdeki paylaşım nasıl yani? Mesela Beste Hanım da söz yazdığını biliyoruz. Siz de keza öyle. Müzisyensiniz. Yani o şarkı mı var? Bir söz mü var?
Bir şarkımız var.
Ee, nasıl yani sözü kime ait, müziği kime ait?
İçinde ortak olan.
Biraz ondan bilgi alalım.
Biraz oradan biraz buradan deyip böyle <laughs> beraber ortak.
<laughs>
Ortak çıkan bir şey.
Yani söz e, yazdınız. Ortak bir söz yazdınız.
Ortak bir sözümüz var, evet.
Anladım.
Parçamızda.
Güzel.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Daha sonra böyle bir çalışmalar devam edecek mi?
Daha önce de
Ya neden olmasın? Yani hayat her şeyi
Sizin için de.
sürprizlerle dolu. Yani önemli olan orada neyi seçiyoruz, neyi yapıyoruz, neye karar veriyoruz ve güzel bir niyetle yola çıkmak önemli.
Aynen öyle.
Biz gerçekten, ben özellikle kendim için söyleyebilirim. Emm, gerçekten sevdiğim için, gerçekten istediğim için ve yani burada onlarla birlikte bulunmayı istediğim için varım. Ve, e, kalpten gelen ve sevgiyle başlayan bir şey olduğu için bence sonu da çok güzel olacak. Devamı da geleceğini ben hissediyorum.
Aynı enerjinin, yani bizim hissettiğimiz enerjinin karşıya geçeceğini düşünüyoruz.
Bakalım.
Evet.
Aa, keyifli olan tarafı da seneler sonra okul arkadaşım ve benim hayatımda yer almış olan birisi olarak yirmi beş sene sonra, e, böyle bir çalışma yapma fikri aslında yine
yirmi beş sene sonra bu arada. <laughs>
Evet.
Bella Hanım'ın, e, güzel fikri olarak karşımıza çıktı. Ben dedim böyle bir şey olursa bir yaşıma daha gireceğim demiştim ama demek ki hayatta her şey olabiliyormuş ve güzel şeylerin olması da güzel bence, bilmiyorum.
<chuckles> Evet.
Bunun, e, kötü tarafını düşünmek yerine güzel tarafını düşünsün herkes en azından.
Bence de. Evet.
Bu güzel bir şey çünkü.
Mükemmel bence de.
Sadece bir, hani çoğu insan kırgın biliyordu sizi esasında.
Biz kırılabiliriz, insanlar kırılabilir.
O dönemde bayağı
Yani şimdi e, bunu düşündüğünüz zaman e, benim de çocuklarım var, Beste Hanım'ın da çocuğu var.
barışma nasıl oldu? Hani
Şimdi biz çocuklarımıza kızabiliriz, büyüklerimize kızabiliriz, konuşmayabiliriz. otuz sene sonra, elli sene sonra konuşabiliriz. elli sene sonra küsedebiliyor insanlar.
evet.
Ya evliler ayrılabiliyor. E, bu zamanın getirdiği bir şey. Biraz olgunluk, biraz dinginlik, biraz e, almış olduğu eğitimler ve şu anda vermiş olduğu forumlardaki anlattığı şeyler, bendeki geçmişteki birikimler.
Kesinlikle.
Bunların hepsi bir e, hayat oluşturuyor zaten. Yaşamın içerisinde var. E biz müzikle yoğrulduk zaten. E bunu bu potada değerlendirirsek aslında çıkacak olan şeyin çok keyifli olacağını düşünüyorum.
Yani nasıl oldu? Nasıl iletişime geçtiniz? Nasıl bu tablo oldu? Bu güzel tablo oldu?
Bella Hanım söylediğinde e, ben kendi aileme sordum.
Yani nasıl başladı?
Çok orijinal olduğunu düşündüğüm müzisyen bir babam var biliyorsunuz.
Evet.
Erol.
E, keza yine e, ben Nur anne derim. E, Bella'nın fikriyle kendisine yazdım, böyle böyle bir fikrim var. Babam da onayladı. Ne dersin? Aa, ben de babana katılıyorum. Ben ileteyim dedi. İletildikten sonra Beste Hanım döndü. Ee, biz konuştuk. Asgari müşterekte anlaşınca ne yapabiliriz'i konuşmak için aslında bir aradayız şu anda yine keza.
Ha,
Ee, belirli bir potada anlaştık. Ee, meyvelerini yakında görmeye başlayacaksınız nasip olursa.
hayırlısı olsun.
Çok da uzun olacağını zannetmiyorum. Çok kısa bir zamanda olur diye düşünüyorum ben bunu.
Bir ay içinde olur değil mi?
Olur.
<laughs>
Evet, kesinlikle.
O konuyla ilgili Bella Hanım konuşmuyor ama kendisi bilgi verirse bile.
Ama şey bir de galiba sizin yap- pandemiden dolayı yapamadığınız düğünü de yapacakmışsınız.
Evet, yakında da düğünümüz var. Hepinizi davet edeceğim. <laughs> Ee, çünkü şey yirmi ay kadar biz e, ya arada açıldı ama bir buçuk ay sonra tekrar kapandı biliyorsunuz.
Evet.
Müzikle ilgili hiçbir şey yapamadık. Ben iki yüz seksen ikiyi buldum. Beste söz. Ee, bunların içinden herhalde yetmiş tanesi hakikaten bitmiş haldeler. Onları nasıl değerlendiririm? Şimdi oraya doğru geçmek üzereyim. İlkbahar geliyor. Ben neticede ilkbahar çocuğuyum bir koç olarak.
Evet.
<laughs> Şimdi bu projeyle de birlikte başlayıp güzel güzel projelerle devam etmek niyetimiz var. Neden olmasın, bakarsın sahne yaparız.
Evet.
Peki.
Diyorum ya, her şey mümkün, yeter ki
Var mıyız?
Evet.
isteyelim.
Vallahi.
İnşallah biz de merakla bekliyoruz o zaman. Size iyi eğlenceler
Çok
Çok teşekkür ediyoruz.
dileriz. Sağ olun.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Eğlenelim mi biraz?